Meryem Aleyhisselam sevginin hakikatini bütünüyle gerçekleştirmiş, Rabbine olan sevgisine bütün alametleri, bütün hakikatleri, Rabbine olan sevgisine dair bütün hakikatleri ortaya koymuştur. Sevginin en önemli hakikatlerinden bir tanesi, seven sevdiğiyle baş başa kalmak ister. Seven sevdiğiyle insanların içinde olmak istemez. Baş başa kalmak ister. Meryem Aleyhisselam Rabbini çok sevdiği için Rabbi ile baş başa kalmayı istemiştir. Sevginin alametlerinden, sevginin hakikatinden bir tanesi, seven sevdiğiyle beraber geçirdiği vakit onun için en lezzetli vakitlerdir. Sevginin hakikatlerinden bir tanesi, seven sevdiğiyle vakit geçirirken o vaktin hiç bitmemesini ister. Hatta bazen öyle durumlar olur ki sevdiğinizle vakit geçirirsiniz, 3 saat 4 saat geçer, ya 4 saat mi olmuş sanki 5 dakika olmuş gibi dersiniz. Çünkü sevgiliyle geçirilen vakit en lezzetli vakitlerdir. Kişinin sevdiğiyle geçirdiği vakitler en değerli, en güzel, en çok tat aldığı vakitlerdir. Ve sevginin hakikatinden bir tanesi, sevgiliyle geçirilen vakit bittikten sonra eğer bir ayrılış gerçekleşirse hemen tekrar onunla baş başa kalmak, onunla yalnız kalmak, bütün gözlerden ırak, bütün insanlardan uzak, onunla baş başa kalma isteğidir. İnsanın kalbi bu özlemle yanar tutuşur. İşte bunlar sevginin hakikatidir. Kim Allah'ı seviyorsa bu hakikatlere baksın. Eğer kalbinde bu hakikatler varsa ben gerçekten Allah'ı seviyorum diyebilir. Ama kim Allah'la baş başa kalma arzusu taşımıyorsa, Allah'la baş başa kalması 3-5 rekatlık namazdan ibaretse, günde 5 vakit namaz 3'er 5'er dakikadan 25 dakikaysa, Allah'la baş başa kalma, Allah'la beraber olma süren senin günlük 20-25 dakikaysa sen Allah'ı çokça sevdiğini iddia etme. Zira sevginin hakikati seven sevdiğiyle baş başa kalmayı ister. Ama sen gecenin bir yarısında insanlardan uzak, hiç kimsenin görmediği, gözlerden ırak bir yerde Rabbine münacatta bulunuyorsan, Rabbine secde ediyorsan, Rabbine dua ediyorsan, Rabbini zikrediyorsan, bu senin Allah'ı sevdiğin alametlerinden bir tanesidir. Sen Allah'la baş başa kaldığında bu baş başa kalma süresinin bir an önce bitmesi için namazını hızlı hızlı kılıyorsan ya da senin zikrin en fazla 3-5 dakika sürüyorsa, namazı bitirdikten sonra 3-5 dakika zikir yapmak veya namazdan sonra biraz zikir yapmak, Rabbini anmak ve Rabbinle baş başa kalmayı istemiyorsan sen Rabbini sevdiğini iddia etme.
Gerçekten Rabbini sevdiğini iddia etseydin, Rabbinle geçirdiğin vaktin olabildiğince uzamasını isterdin. Bundan dolayı namazların 3'er dakika, 5'er dakika, 10'ar dakika olmaz. Uzun uzun kıyamda, uzun uzun secde olurdun. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazlarına bir bakın. Bir rekatta Ali İmran suresini okuduğu söyleniyor. Bir rekatta 100 ayet, 150 ayet okuduğu söyleniyor. Gece kalkardı diyor, kalkardı. Yaşlandığı zaman oturarak namaz kılmaya başladı. Kıraatını yapardı oturarak. Kıraatının sonlarına geldiği zaman 60-70 ayet kalınca ayağa kalkardı diyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamının sonu bile 60-70 ayet. Niçin arkadaşlar? Niçin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar uzun ibadet ediyor? Çünkü Rabbini çok seviyor. Rabbini çok sevdiği için onunla baş başa kalmak istiyor ve onunla geçirdiği vakit ona çok lezzetli geliyor. Çok lezzetli geldiği için o vaktin bir an önce bitmemesi adına kıyamını, rükûsunu, sücudunu olabildiğince uzun tutuyor. İşte arkadaşlar bunlar kişinin Allah'a olan sevgisinin alametlerindendir. Bunlar kişinin Allah'a olan sevgisinin işaretlerindendir. Herkes Allah'ı ne kadar çok sevdiğini bilebilir. Ben Rabbimi ne kadar çok sevdiğimi kendi nefsimde biliyorum. Sizler de bilebilirsiniz. Bunun için ölçü sevginin hakikatleri, Allah'la aranızda olan sevginin hakikatleri sizde varsa evet siz Allah'ı seviyorsunuz. Eğer cuma günü erkenden şu mescide geliyor, bir köşeye çekiliyor, Kur'an-ı Kerim okuyorsanız nasıl olsa hiç kimse yok. Mescit Allah'ın evlerinden bir evdir. Hiç kimse yok. Ben Rabbimle baş başa kalayım. Erkenden gideyim ki 3-4 saat sonra cuma namazı başlayacak. Baş başalığım önünde bir engel olacak. Bu engel olmadan erkenden gideyim, Rabbime ibadet edeyim diyorsanız bu gerçekten ama gerçekten sevginin alametidir. Evet.